Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Düşünce ve duygularımı açıklamadan evvel böyle güzel bir toplantıyı tertip ettikleri için bu toplantıda düzenlenmesinde maddi manevi emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, hocalarımıza teşekkürümü bir borç biliyorum. Rabbim inşallah hayırlara vesile eyler ve her sene daha güzel, daha çok cemaatle beraber bu güzel toplantıların devamını nasip eder inşallah. Hacı Hasan Rami rahmetullahi aleyhi bizatihi görmüş birisi değilim. Ama görenlerden daha farklı olarak, onunla belki komşu olanlardan daha farklı olarak, onun ilmi şeceresine ismim kaydedilme şerefine nail olmuş bir kul olduğum için Rabbime hamdü senada bulunuyorum. Benim için kıymetli olan orasıdır. Allahu Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun ki Hasan Rami Hazretlerinden okumuş, icazet almış, iki büyük hoca efendiden okuma şerefine nail oldu. Ve burada gerek Süleyman hocama, gerekse İbrahim Kaba hocama teşekkürlerimi sunmayı huzurlarınızda bir borç biliyorum. Beni böyle bir ilim kaynağına talebe yaptığı için de Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun diyorum. Hasan Rami Hazretleri hakkındaki bilgim sadece hocalarımdan duyduklarımdan ibaret. İşte o hocalarımdan duyduklarımdan yola çıkarak kendisi hakkındaki bir takım hislerimi sizlere açıklamaya çalışacağım. Vaktimi de aşarsam Ahmet hocamdan ikaz etmesini rica ediyorum. Her şeyden evvel benim ona muhabbet duymam üstadım olduğu içindir. Fakat bunun yanında onun fedakarlığı beni çok etkilemiştir. Süleyman hocamdan duyduğum bir mesele ona karşı olan muhabbetimin artmasına, ziyadeleşmesine sebep olmuştur. Nedir o? Hacca gitmenin yasak olduğu dönemlerde zannedersem hac yaparlar ve giderken de bir daha geri gelmemek üzere giderler.
İki kişi, iki talebe, iki talebe arkadaş, iki hoca diyelim artık. Hacca gidiyorlar ve bir daha gelmemek üzere. Oradaki yaptıkları din adamlarıyla, alimlerle, şeyhlerle yaptıkları istişarenin neticesinde memlekete geri dönmelerini, din için, iman için, mukaddesat için, ümmeti Muhammed için daha hayırlı olduğu görüşü ortaya çıkınca yine onlar şahsi, nefsi kemalatlarına ümmetin kemalatını ne yapıyorlar? Feda ediyorlar. Ümmetin kemalatını, ümmetin menfaatini, milletin geleceğini kendi şahsi arzularına ne yapıyorlar? Tercih ediyorlar. Bunu herkes yapamaz. Onlar tercih etmek zorunda kaldıkları iki şey arasında daima ve daima en hayırlı olanı tercih etmeye çalışmışlardır. Bu nedenle de orada kalmamışlar. Hac vazifesini ifa ettikten sonra geri gelip memleketin içerisinde yüzlerce, belki binlerce ilim adamının yetişmesine, alimin yetişmesine, Kur'an hizmetkarının yetişmesine vesile olmuşlardır. Eğer öyle olmasaydı biz de o kanaldan ilim alamayacaktık belki de. Bu nedenle takdir edilmesi gereken çok önemli noktalarından bir tanesi bunu gördüm. İkinci bir nokta, ilim sahibi herkes olabilir. İlim sahibi olan belki çok insan vardır. Fakat ilmiyle amil olabilmek farklı bir şey. Bugün televizyonlarda sık sık boy gösteren nice ilim adamıyım diye ortaya çıkan insanları görürsünüz. Ama amelden çok uzak, ihlastan çok uzak, ümmeti Muhammed'in menfaatine çalışmaktan çok çok uzak insanlar görüyoruz. Oysa Hacı Hasan Rami Hazretleri ilmiyle amil, salih, güzel ahlaklı bir zat imiş. Bunun delili nedir diyecek olursanız, ve birinci noktada da beyan ettiğim gibi iki şeyi tercihle, iki şeyden birisini tercihle mükellef tutulduğu zaman hep hayırlısını seçmiştir dedim ya. Yine onlardan bir tanesi, yine Süleyman Hocam'dan duyduğum bir şey. İnşallah onun anlatacağı şeyleri anlatmıyorumdur şu anda. 1949 Zannedersem 47'lere kadar yanlış hatırlamıyorsam, memleketimizde hac ve umreye resmi kanaldan gitmek yasak imiş. Resmi kanaldan gitmek yasak imiş. Daha sonra serbest ediliyor. Hacca gidenler oluyor. Kafile kafile şirketler kuruluyor. Özel şirketler, şunlar bunlar. Ve bu şirket sahiplerinden bir tanesi de Hacı Hasan Rami Hazretlerine gelerek, hocam siz de bizimle beraber kafile başkanı olarak gelseniz, başımızda bulunsanız, bize delil olsanız, rehber olsanız gibisinden teklifte bulunduğu zaman, böyle bir teklife var mı içinizde hayır diyebilecek? Sizi bedava götürecekler. Bir ay orada hizmet yapacaksınız ve bir ay sonra da yine hizmetinizin karşılığı olarak takdir edilen bir meblağ alacaksınız, bir ücret alacaksınız. Allah'ın beytini ziyaret edeceksiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifini ziyaret edeceksiniz. Böyle bir teklife içinizde hayır diyebilecek var mı? Soruyorum, ciddi olarak soruyorum. Hayır diyen birisi varsa el kaldırsın. Yok değil mi? Bedavadan gidiyorsun. Orada bir ay hizmette bulunuyorsun, hem de ibadet ediyorsun. Efendimiz'i ziyaret etme şerefine tekrardan nail oluyorsun. Bir de bunun karşılığında dünyevi bir ücreti alıp geliyorsun. Buna herkes hayır demez. Ama bu mübarek hayır demiş. Sebep? Sebep nedir? Dedim ya, iki şeyden birisini tercih etmek zorunda kaldığı zaman ilim ehli olduğu için her zaman daha hayırlısını tercih etmiştir. Hocam peki bundan daha hayırlı bir şey mi var? Evet. Daha hayırlı bir şey var. Verdiği cevap ne olmuştur? Ben farz olan haccımı yaptım. Farz olan haccımı yaptım. Benim şu andaki yapacağım hac nafile bir haçtır. Oysa benim burada kalıp ilim öğretmem, irfan öğretmem, Kur'an ve sünnet hizmetkarı olmam farz-ı ayındır diyor. Farz-ı ayın. Bu görevimi bırakıp nafile bir ibadet için ayrılamam. Bu insanı nasıl sevmem ben? Bu insana nasıl rahmet okumam ben? Kahtı rical yaşanan bir dönemde, yani ilim erbabı, alim insanın kıtlığını yaşadığımız bir dönemde ben burayı bırakıp nafile bir hac için gidemem. O dönemde kahtı rical, yani ilim erbabının kıtlığının yaşandığı dönemde iken biz daha da çok kıtlığın içerisine düştük.